Merhaba arkadaşlar, Forum SAHATÜRK'ten Kerem ben. Bugün forumumuza eklemiş olunan pazar yeri kısmını nasıl kullanacağımızı size göstereceğim. O kısmı özelleştirebilirsiniz, kendi ürünlerinize göre girebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. Bir önceki videoda göstermiş olduğum tartışma başlat seçeneğinden tekrar aşağıda açılan penceremizi açıyoruz. En üstteki kısma tartışma başlığı kısmına ürünümüzün adını yazıyoruz. Buradaki etiket seçimi kısmında da özellikle söylüyorum, diğer kategorileri ilgilendirmediği için bir ürün satıyorsanız ya da bir yazılım ya da herhangi bir şey satıyorsanız pazar yeri kısmını işaretleyip tamama tıklıyorsunuz. Ardından bir alt kısma gelip buradan satacağımız ürünün fotoğrafını yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğrafı yükledi. Sonra burada belirli bir şablon kullandık. Klavyemiz üzerinden Alt ve bir tuşuna bastığınız zaman buraya böyle bir şablonumuz geliyor. Burası tamamen sizin ürününüzle alakalı, sizin doldurabileceğiniz, sizin yazabileceğiniz bir kısım. İster eksik yazarsınız. Örnek veriyorum. Sizin kampanyanız yoktur, kampanya süresi. Şurayı silebilirsiniz. Ya da sipariş vermedi, sipariş bağlantınız bölümleri yoktur. Ya da internet sitesiniz üzerinden satıyorsunuzdur. Buraya internet sitenizin başlığını girebilirsiniz. Alta fiyat bilginiz, kargo detaylarınız, her şeyi girebilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra tek yapmanız gereken tartışma başlat seçeneğine tıklamak. Ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Aynı bu şekilde. Belli bir şablon içerisinde sattığınız ürünün fiyatı, görseli vesaire her şeyiniz burada. Ve özellikle belirtmek istediğim bir nokta var. Arkadaşlar, burada yapılan satışlar, aldığınız ürünler herhangi bir şekilde Forum SAHATÜRK güvencesinde değildir. Buradakiler tamamıyla alıcı ve satıcı arasında kaynaklanır. Burada herhangi bir yönetici, moderatör veyahut da herhangi bir başka biri sizden komisyon istemez. Burası sadece bilgilendirme, paylaşım, yani kendinizin burada iletişim kurduğunuz bir form. O yüzden sizden ücret talep edenlere, forum içerisinden yöneticiyim diyenlere veyahut da başka bir şey diyenlere aldırmayın kesinlikle. Forum SAHATÜRK hiçbir şekilde ücret talep etmez ve hiçbir şekilde ücretli bir forum değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.